Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle çok şaşıracağınız bir soru çözeceğiz. Eğer tabii ki daha önce bunu duymamışsanız veya çözmemişseniz. Bunu aslında pi gününe yetiştirmeyi düşünmüştüm ama maalesef yetiştiremedim. Elde olmayan sebeplerden dolayı. Neyse arkadaşlar, kısaca sorumuzu şöyle özetleyelim. Bakalım sizler çözebilecek misiniz videoyu seyretmeden önce. Dünyanın çevresini çevreleyen bir ipimiz var arkadaşlar. Bir halatımız var. Dünyanın çevresi yaklaşık olarak arkadaşlar, ekvator çevresini kastediyoruz. 40.000 kilometre yaklaşık olarak. Bu kadarlık ipimiz var. Ben bu ipi 1 metre havaya kaldırmak istiyorum. Yani dünyanın tam çevresinden değil de 1 metre yukarısından geçecek şekilde. Şunun bu şekilde, yani şu 1 metre olacak şekilde arkadaşlar yukarıya kaldırmak istiyorum. Daha ne kadar ipe ihtiyacım var arkadaşlar? Sorumuz bu. İsterseniz burada yorumlara yazabilirsiniz. Silmezseniz daha sonra güzel olur bence. Tahminlerinizin bakalım tutturabilecek misiniz? İlk önce bir tahmin edin. Hesaplamadan önce bir tahminde bulunun. Ne kadar daha ipe ihtiyaç vardır? 40.000 kilometre ipimiz var. Daha ne kadar ipe ihtiyacımız vardır? Bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi daha sonra da silmezseniz güzel olur. Şimdi arkadaşlar sorumuzun çözümüne geçeceğiz. Yalnız çözümüne geçmeden önce kısa lesik hatırlatmamızı yapalım. Videomuza like atmayı lütfen unutmayalım. Eğer henüz kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız bizleri çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet, gelelim çözümüne arkadaşlar. Bu halden bu hale gelecek. Evet, şimdi diyelim ki bu aslında yarı çapını veya işte çevresini bilmemize de gerek yok arkadaşlar. Burada çevreyi biz bilerek yanıltmaca olarak verdik. Şöyle ki mesela dünyanın yarı çapına biz R diyelim. Şurası R olsun. Dünyanın çevresi arkadaşlar dolayısıyla çevre eşittir 2 pi r olacaktır. Dünyanın çevresi. Dolayısıyla bu ipin uzunluğu da 2 pi r kadar olacaktır. Peki yeni halde ise arkadaşlar şu oluşan çemberi görüyor musunuz? Benim bunu bulmam lazım. Ben bunu bulursam arkadaşlar ipin uzunluğunu da veya bana lazım olan ipin uzunluğunu da bulmuş olurum. Ona da yeni çevre diyelim. İpin çevresi şöyle ÇI diyelim mesela. İpin çevresinin uzunluğu arkadaşlar ne olacaktır? 2 pi çarpı r artı 1 olacaktır.
Yani burada aslında gördüğünüz gibi R'yi de bilmeme gerek yok. Bu 40.000 kilometreyi de bilmeme gerek yok arkadaşlar. Bunu hep birlikte az sonra göreceğiz. Çünkü bu bir birim kadar olacak. Burası R idi. Bir daha arttırdık. R artı 1 kadar oldu. Şimdi yeni çevre arkadaşlar. Eğer bunu açarsak, yani parantezin içine dağıtırsak 2 pi r artı 2 pi çarpı 1 olacaktır. Yani sadece 2 pi olacaktır. Tamam. Bu hatırlarsanız dünyanın çevresine eşitti. Yani 40.000 kilometreye eşitti. Bu da arkadaşlar 2 pi de bana ekstradan lazım olacak ipin uzunluğudur arkadaşlar. Tamam mı? Bu dikkat edin, 2 pi nedir? Yaklaşık olarak 2 pi arkadaşlar 6 metredir. 6 virgül, eğer 3.14 alırsanız yaklaşık olarak 6,28 metre kadar daha ihtiyacım vardır arkadaşlar. Dikkat edin, kilometre değil metre olacak. Evet, sorumuzun çözümü bu. Sizler yorumlara neler yazdınız merak ediyorum açıkçası. Umarım beğenmişsinizdir sorumuzu. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.